Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber War Games oynuyoruz. Haydi bakalım.
Long live the fighters!
Size oyunu kısaca şöyle geçeyim. Normal bildiğiniz 5 vs 5. Sadece içinde özel yetenekleri var, skill'leri var. Başka bir şey yok oyunda. Güzel oyun. Siyah takım.
Fight!
Mikrofonu açmayacağım tabii ki de. Çünkü bir delikanlı mikrofon açmaz her zaman. <laughs> Erkekliğin %99'u kaçmaktır. Mesela şunlar zıplatıyor. Bir dakika. Bas abi şu gücü. Mesela benim bir tane skinim. Dur. Anlatacağım bir dakika. Bir saniye abi. Mesela benim bir tane skinim büyüyorsun. Büyüdüğüm zaman canım gitmiyor. 5-10 saniyede falan ölümsüzlük oluyorum. Diğer skilimde bir alan atıyor. Yani şuradan şuraya kadar bir alan atıyor önüme doğru. O alan içindekiler 5 saniyede falan donuyor olduğu yerinde. O sırada sıkabiliyorsunuz. Benim skilllerim bu, yukarıda canım var zaten. Bir de şimdi bir dürbün de ayarlamam lazım benim. Çift tıkla dürbün kapat. Tamam. Okey.
Pathetic weakling.
Abi aç. Şu yerdekiler can. Can veriyor size. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Victory!
Zafer. Evet, ilk maçımız bitti. Şimdi ikinci maça geçeceğiz o zaman. Hemen ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz şu an. Bu arada mesela size bu arada bu videoda War Games'i öğreteceğim. Shadowgun War Games. Ben War Games diyeceğim. Örneğin oyunda bir sürü karakter var. Bunları alıyorsunuz. Kutulardan çıkıyordu galiba. Hatırlamıyorum çok fazla oyunu ben de. Ben şunu seçtim. Seçemedim galiba. Yok, seçmişim. Size şöyle diyeyim. Bir dakika. Skorumuza bakalım. Okey. Bu arada benim oyundaki adım Moonlight YT1 ekleyebilirsiniz. Moonlight YT eski hesabım. Onu hiç kabul edemem, söyleyeyim. Ve full seviye kasacağız bu oyunda. Mesela bakın şunlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle ok var. Cephane aldım orada. Şöyle ok var. Şimdi bu ok üstüne çıkarsanız şu okun gösterdiği tarafa doğru zıplatır sizi. Oyunda zıplama yok.
First kill of the match.
You're in the lead.
Buradan aşağı atlayacağım.
You're in the lead.
Mesela bu ne işe yarıyordu? Bu cam basıyordu galiba. Başka bir, yani her karakterin farklı bir skill'i var. Mesela bu balon oluşturuyor.
You've lost the lead.
Balon. Balon.
You're in the lead.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adam bug'a girdi galiba, emin değilim. Ha, geldim tam. Evet, oyunda bir sıkıntı oldu bende. Ya oyunla alakalı değil, bende bir sıkıntı oldu. Aha, zehirlendim, zehirlendim, öleceğim. Ananı.
You're in the lead.
Abi zehir attı biri bana ya. Bakalım. Sağ alttaki de emoji yapıyor zaten, bakın.
This time I won't be stopped.
Şöyle. Mük. Oyun zaten Türkçe olması gayet iyi. Mesela bu zehir attı gördüğünüz gibi şuraya.
You're in the lead.
Yani güçlü olan karakterlerin canı az. Size öyle diyebilirim. Bu mesela koruma balonuydu az önce bir karakterin skill'i. O koruma balkonunun içinde daha fazla hasar veriyor takım arkadaşları. Fakat biz o koruma balkonu içindelerse
Hey, back.
tamam. Dolan kişiler böyle kafasında yuvarlak gibi bir şey dönüyor. Orada anlaşılıyor zaten. Mesela bak sıkamıyorum. İçine girip sıkmam lazım ya da koruma balkonunu kırıp sıkmam lazım. Mesela bakın gördüğünüz gibi içindekileri sıkamıyoruz. İçindeyken sıkabiliyoruz. Ya da kırıp sıkabiliyoruz. Mikrofon olayı falan var zaten klasik. Şimdi ben oyunun başlangıcında olduğum için 15 kill, yani 15 kill'de bitiyor. Yok. 15 kill'de değilmiş. Oyunun ilk oynadığınız zaman ilk maçınızda 15 kill. Sonra biraz seviye atladıktan sonra 20 kill. Böyle kill'ler arttıkça o zaman maçlarınız bitiyor. Böyle bir güzel özelliği var. Mesela ben şu sahneye çıkayım. Şöyle bir yapayım. Hoppa. Niye yaptın diyorsanız can sıkıntısı. Ya oyunu ben sevdim zaten. Eskiden bayağı seviye kasardım ben bunda. Hala da tekrar dedim, tekrar bu oyunu oynayayım. Videosunu da çekeyim. Güzel olur.
Pathetic weakling.
Elendin diyor kardeşim. Hadi bay. Evet aşağı. Elendin derken ölüyor yani. Şu an oyunda oyun modları da var. Şu an ben takım ölüm maçındayım.
Feel my wrath.
Dondurdu beni şu an. Hareket edemiyorum. Aha, kaçtım. Şu koruma balkon koru şeyi kıracağım. Şerefsiz.
Can you feel the rage?
Zıpla kaç. Abi oyun çok hiperaktif bu arada. Güzel.
I am unstoppable.
Oyun çok hiperaktif olduğu için hızlı davranmanız lazım. Güzel aldım.
Pathetic weakling. Feel my wrath.
Bir tur daha attım. Alın şunu, güzel.
Can you feel the rage?
Hold still.
Tamam, sen de yattın aşağı. Anladım.
I am unstoppable.
Ulti bastım. Kaç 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 kaç. Güzel. Canım çok az, rushlayamam.
Everyone, relax. I'm back.
Güzel. Ölmedim. Ölmedim. Evet. Gördüğünüz gibi oyunu anlattım size. Biraz daha oynayalım isterseniz. Bu arada adamın şeyi çok hoşuma gitti. Kaç kill almışım? 9 kill. İyi. Bizim takımdan iyi en azından. Şöyle size oyunun lobisini falan göstereyim. Bazı karakter, mesela ben dördüncü, bakın dördüncü seviye olunca bana yeni karakter gelecek. Bazı karakterler seviyeyle geliyor. Bazıları da şeyle geliyor. İsmini sen söyle. Parayla da alabiliyorsunuz direkt satın. Böyle de bir şey vardı galiba. Emin tam olamadım. Bu arada 5 kişilik olduğu için 4 tane arkadaşınızı toplayıp oynayabilirsiniz bu oyunu. Şöyle alalım abi. İste. Ver bana ödülümü. Babli. Babli ver bana ödülü. Tamam. Özellikle nesneler. Bu neymiş? Yeni kahraman buradan mı? Ha. Buradan da alabiliyorsun dediğim gibi isterseniz. Mesela bazı işleri şey kupalı. Ya kupayla alıyorsun seviyele. Bakın mesela 50 tane gold'um var. Bu gold'u biriktire biriktire şey yapabiliyorum. Bunu alabilirim mesela. Bunu alabilirim. Şu parayla da aynı şekilde oluyor. Ama bu oyunda benim en hoşuma giden şey gölge. Yani gölge çok hoşuma gitti. Şöyle ara bakın. Gördüğünüz gibi bakın sağ üstte de kahramanın oynayış videosu var. Gördüğünüz gibi silahları. Burada gördüğünüz gibi. Bu ne yapıyor? Klon yaratıyor galiba. Aynen klon yaratıyor.
Burada özelliklerine bakabilirsiniz. Hep oyun zaten Türkçe. Şu da güzel aslında. Bakın bu. Bu zaman yarılması. Kimse sana zarar veremeyeceği başka bir zaman dilimine ulaş. Bir de baktığın yönde kısa bir mesafe ışından. Bunlar varmış. Güzel. Bu arada ben bir susturacağım. Susturayım da rahatsız etmesinler. Ne diyor arkadaşlar? Aynen ben söyledim kral, sen rahat ol. Gördüğünüz gibi buradan grup oluştur, arkadaş ekleyip yapabilirsiniz. Zaten buradan şey yapıyorsunuz. Buradan ekleyebilirsiniz. Tamam. Son oyuncuları falan buradan görebilirsiniz. Bunları da arkadaş ekleyebilirsiniz burada işte. Başka diyecek bir şeyim var mı? Lobide böyle karakter, bakın mesela 4. rütbede falan açılır. Bunlar kilitli. Güzel. Mesela 4. rütbe derken 4. seviye olduğum zaman 4. seviye gördüğünüz gibi seviyelere göre ya harita oyun modları var. Gelişecek tabii oyun ilk kısımlarında. Şu an oyun aramasını bekleyelim bakalım. Çarpışma bulundu. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi oyunda takım ölüm maçı oynamak, yani eğer seviye kasacaksanız bence takım ölüm maçı size göre bu oyunda. Çünkü takım ölüm maçı sarıyor ve kısa maç. Yani çok kısa süresi var sonuçta. Ama diğer oyun modları biraz uzayabiliyor. Ne bileyim mesela bir saat falan sürmüşlüğü var. Süresi var mıydı onları çok hatırlamıyorum pek. Biraz evet böyle oyunun sıkıntıları var. Tekrar bağlan falan diyor. Bu sıkıntılarını ben de anlamadım. Bazenleri durmadan diyor. Bazenleri hiç demiyor. Yani bunlar yakında düzenlenir şeyler. Yani düzeltilen bir şey. Mesela tekrar girelim. Muhtemelen oyunda bir aksaklık olmuştur diye tahmin ediyorum. Yoksa böyle niye hata versinler? Eğer bu bağlantı hatasını çok fazla veriyorlarsa oyunun verisini silin ya da YouTube'dan araştırın. Evet. Mesela ısınma burası. Yani bildiğin CSGO'daki ısınma yeri gibi bir şey. Tamam. Şimdi bende iki tane karakter var zaten. Bir dakika AFK. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir aksak baskın yemiş olabiliriz.
Burada. Yani karakterin de bazuka silahsı var.
Out of my way. I am unstoppable.
Bizim bu karakterin balon oluşturma özelliği var. Bir de bazukası var dediğim gibi. Bazuka tutturursanız tek atar. Kör oldum. Flash attı biri.
Nothing's gonna stop me.
Şuradası. Takım kurtaracağım. Ne oluyor lan? Bende ping var galiba, bakayım. Ping var mıydı bunda gözük? Aha. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi abi. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Bunu da bir söyleyeyim. Her videoda söylüyorum ama olmuyorsunuz yani. İzliyorsunuz. İzleyenlerin çoğu abone olmamış. Ben görüyorum.
Feel. Eat this.
Şöyle hemen şöyle cam basalım diyeceğim de cam fullmüş. Yani oyun çok hiperaktif. Yani hızlı davranmanız lazım. Mesela karşın, yani benim gibi karakter varsa karşıda ondan önce dondurmam lazım. O beni dondurursa o beni alır mantıken. Aha.
Just what the doctor ordered.
Mesela cam basıyor. Bir de el bombası var. Bu karakter zaten oyun başında veriliyor size. Ya tamam, gittin ki. Alamazsın, alamazsın, alamazsın.
Medic Weekly.
Mesela bu karakter de güçlü ama biraz canı yüksek. Bununkini azaltırlar mı bilmem. Mesela atmaya çalıştı, atamadı gerizekalı. Dondurdum. Boşa gitti ölümsüzlüğü ve ben de öleceğim. Tam ölüyordum bu arada. Can bastım.
You can't hide from me.
Kaç.
Is that all you got?
Kaç abi. Eğer bir yerde yani çok uzun süre kalırsanız canınız kendi kendinize dolacak. Ama yarıya kadar falan doldu herhalde.
Locked and loaded.
Şuradan zıplayalım.
Can't outrun a bullet.
Şurada biri var. Hop. Sen bir yat aşağı bakalım. Önümde krallar duramaz karşı. Vezirler durar sadece. Hadi aldım. Güzel. Yani az önce gördüğünüz gibi hiperaktif olmanız lazım. Bayağı bir. Iskaladı mesela. Iskalayanlar da oluyor. Üçünü de dondurdum. Flash şey yaptım. Biraz kör oldum orada. Çok saçma şeyler oldu orada. Ben de anlamadım.
Tango down.
Bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölmüşüm bu arada. Bir saniye daha baskın yedim. Daha doğrusu reklam yedim. Gerçeği söylemek gerekirse. Şu reklam olayı ne zaman düzelir diyorsa telefona format atacağım zaten. O zaman düzelir.
Victory!
Evet. Zaferimizi aldık. Victory. Yani görüyorsunuz. Bir gram da zorlanmadık arkadaşlar. Lobiye dönelim abi. 15 4 seviye oldum mu? Oldum. Yeni karakterimizi açtık. Bu karakter hatırlamıyorum çok fazla. İsterseniz gelin beraber bakalım. Bu arada yine mod da açıldı. Onu da bir bakalım. Sonra çıkalım. Aha, kahramanın oynanış videosu. Sniper var. Anladığım kadarıyla. Ne yapıyormuş? Kurşunların enerjiyle şarjı. Ha, hayvan gibi vuruş özelliğini açıyormuşsun. Bir de mayın atıyormuşsun. Okey, hatırladım şimdi. Mayın ve mermi, yani bir tane özellik, hayvan gibi mermi vuruyorsun bir iki saniyeliğinde.
I never miss.
Ay ay, dur dur. Alan kontrolü açalım. Tamam, yeni kahramanımız var zaten bizim. Tamam, yeni oyun modundayım zaten. Ha. Oyun yani benden hızlı davranmak istiyor fakat ben hızlıyım ondan da. Çarpışma bulundu. Performansın büyük olduğunu. Ha da. Burada aşağıda bilgi veriyor işte. Mesela bakın burada amacımız A'yı, yani 3 alanı da aldıkça puan geliyor. Yani bir alan aldıkça 10 puan geliyor bize takıma. Yavaş yavaş 10-10 geliyor. Diğer takımı alırsak ondan da 10 geliyor. Diğer kısmı da alırsak ondan da 10 geliyor. Diğer kısmı alırsak hayvan gibi geliyor. Amacımız hepsini almak süre bitene kadar. Yüzde bitiyordu galiba diye hatırlıyorum. Evet, bir sniper'ım bir de taramalı silahım var. Ben şuradan karakterimi alayım. Oynamaya hazır. Diğer oyuncular bekleniyor abi. Eğer seçmezseniz en son yani baktığınız tam kitlemediğiniz o seçilecek otomatik. Bu arada benim üstümde niye rastgele isim yazıyor onu da bilmiyorum.
My sword is yours.
Çarpışma başlıyor abi. 2, 1 ve round. Tamam, biliyorum.
Show no mercy.
Ekstra hasar verir daha doğrusu, aynen. Ha, şu mayında işte körleştirir patlama yerine. Basarsa biri körleştirir. Yani olduğu yerinde kalır.
Zone A captured.
Donar yani bildiğiniz. Gelir mi?
Enemy captured. Zone C. You're in the lead.
Gelirse şuraya bir mayın koyacağım.
First kill of the match.
Abi.
Target locked off.
Aha, süre bitene kadar mesela ekstradan hasar verebilirim.
Zone B captured.
Bitti. Mesela benim bir tane taktik var. Size şöyle göstereceğim.
Better watch your step.
Zone B is under attack.
Bu jet hızlı gidebiliyor.
You can't hide from me.
Mesela şu mayını patlatabiliyorlar. Canı var gördüğünüz gibi. Görüp patlatabilirler. Bunlar rakibin alanına, base'ine gidiyor. Fakat biz de kapalı tabii. Hile yapmadığımız için.
Zone A is under attack.
Got a present
Enemy
Ben o yüzden şuraya
for you.
captured. Zone B.
koyayım abi. Aha geldi.
Under attack. Zone A
Bullseye.
Aha gelmiş.
is under attack.
Hayır, C benim.
Tight.
Sen yat aşağı. C'yi ben savunacağım abi.
Ready for a surprise?
Güzel.
Zone C is under attack.
Hayır.
Enemy captured.
Hayır. Hayır. Aldı ya şerefsiz. Bunun emojisi ne, onu merak ettim.
The hunt begins.
Hoppa. Tamam, okey, buymuş.
Zone C is under attack.
Şimdi 35'e 15. Biz B kısmını alıyoruz. C kısmını da alacaklar.
Better watch your step. I never miss.
Sağ sol yapmam lazım.
Sharpshooter.
Güzel vurdum.
Too easy.
Zone A captured.
Can't wait to see the look on their face.
Reload yap.
Damn!
Zone C captured.
I'm on fire.
Zone B is under attack.
Stop me now.
Gördüğünüz gibi sağırlaştırmıyor. Pardon. Hassasiyetini düşürüyor.
You can't hide from
O mayına bastığı zaman. Ananı.
Hold still. Got a present for you.
Zone C is under attack. Enemy captured.
Hassasiyetini de düşürüyor biraz açıkçası.
Zone B.
Can't outrun a bullet.
Güzel. Bura alan bizim. Gelen yok.
Zone A is under attack. Zone A lost.
Target locked on. Step into the light.
Ben yine de burada bekleyeceğim. C benim abi. Adamlar B'ye A'yı tutsun. Ben de B'ye bir kurtarmaya gideyim yakın. Abi adamlar daha fazla yer kazanacak. Orası da var.
Bullseye.
Yanıma gelen patlar. Mayına patladı. Adam el bombası attı Rıza baba ya.
Hold still and I'll make it quick.
A'yı alacağız. B'yi alıyorlar.
Zone A captured.
C'yi de alıyorlar. B'yi kurtarmamız lazım.
This is gonna hurt.
Enemy captured Zone C.
Açtım.
This won't hurt a bit.
Yat sen.
Too easy.
Ananı flash yedim.
Better watch your step.
Zone B captured.
Tüh be, vuramadım. B'yi kurtarmaya gelmemiz lazım. Fight var orada.
Nothing's gonna stop me.
Zone B lost.
Hayır. Hayır.
Sharpshooter.
Lanet olsun.
Enemy
Can't stop me
Yat
captured Zone
now.
aşağı.
B.
Can't wait to see the look on their face.
Kaç abi korkak.
Zone A is under attack.
Korkakların çocuğu olmaz.
Shot of the year. Got a present for you.
Zone B captured.
Gerizekalı, ben alanı aldım bile.
You
Oyaladım adamı
Zone A
can't hide
güzel.
captured.
from me.
Öleceğim bu arada, benim gitmem lazım. Koruyun beni.
Analyzing. You'll live.
Victory!
Kazandık. 100 olduk ve kazandık.
Later.
Uzun oldu yani biraz. Güzel ama eğlenceliydi sonuçta. Dediğim gibi açıklama linkte indirebilirsiniz. Linkini koyacağım. Evet. Play Store'da zaten var oyun. Şu an. Yani bence güzel War Games. Hoşuma gitti benim. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Şöyle avatar şeyini yapalım. Mis gibi gözükelim. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda haberdar olmak istiyorsanız abone olursanız, bir yanındaki bildirimleri açarsanız zaten YouTube size otomatik olarak video gönderir, göndermezse de anladınız siz. O zaman hoşçakalın. Bay bay.